Prolog YouTube'dan herkese selamlar. Yine karşımda Sayın Arda Aydoğan. Sayın Arda Aydoğan, bugünkü konumuz basketbolcu nasıl olunur?
Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi kökenimiz basketbol. Basketbol çıkışlıyız. Hatta şu an ofisimizde oturan herkes basketbol topunu aldı, oynadı, ilgilendi, başarılar elde etti. Basketbolcu olunur çok detaylı bir konuyla beraber. Aslında ben bunun matematiğini çözdüğümüzü düşünüyorum. Çözdük. Emin olun, burada vereceğimiz formüller, sistemler bir basketbolcunun nasıl olması gerektiğini anlatacak ve size bir ışık tutacaktır.
Bunun matematiksel bir formülü var diyoruz değil mi?
Kesinlikle var ve çıkarttık. Hatta çok ciddi bir iddiada bulunayım. Bu sistemi ben size anlatayım. Tartın, düşünün. Yapabilen varsa bir sezon içinde bu sistemi yapsın ve nereye geldiğini e, görsün. Ütopik olabilir. Hani bir challenge gibi değil. yirmi günde yapılacağınız bir şey değil. Ama bir senede basketbolunuzun ne kadar ilerleyeceğini açık bir şekilde iddia edelim. Hatta işi büyüteyim. Bunu yapabilen olursa, Ögeday, bunları böyle kaydedelim. Bir sezon boyunca bu anlattığım sistemi yapan olursa ben ona PlayStation beş göndereceğim.
O kadar diyorsun.
O kadar ciddiyim. Yani bunun her zaman diyoruz ya sen Amerika yeniden keşfedilmiyor. Bakın arkadaşlar, Adriyatik'te basketbol tecrübesi edindim. Yani ne yapıyorlar? Gittik gördük. Şu anda da gidip görüyorlar. Amerika'yı gördük. Orada nasıl bir sistem var? Onu da üzerinden geçeceğim. E, Türkiye'de antrenörlük sekiz dokuz yıl antrenörlük yapmışım aktif olarak. Hadi iki senesi asistan koçluk. Sayısız maça çıktık. İşte şu an Çınar var yanımızda. iki bin yedi jenerasyonumuzun benim çalıştırdığım en yetenekli, en iyi oyunculardan biri. Çınar'la belki beş yüzden fazla maç oynadık. Bu sistemde hani inanın bize eski ilk yaptığımız iş Arda Aydoğan YouTube'da zaten bunları anlattık. O zaman biraz daha e, video olarak amatördük.
Amatördük.
İşimiz yine bilgilerimiz iyiydi.
Yo, işimiz iyiydi ama prodüksiyonumuz, gücümüz o zaman bunlara el verdi.
Evet. Bunlara el verdi.
Artık Prolog'dayız.
Evet, artık daha profesyoneliz. O zaman biraz daha soft tabii ben bahsediyordum. Hani olabilirsiniz, bu iş bu yaşta da olur, istisnai örnekler var, şu fizikte de olur. Arkadaşlar bir kere sporcu olmaktan bahsedeceğim, hemen basketbolcu olmaya gireceğim. Sporcu olmak baştan başa, etten tırnağa bir fedakarlık işidir. Bunun en hızlı örneklerini vereyim size. Maria Sharapova, babası ve annesi şehir değiştiren gördük. Sanat videoları çekeceğiz sizler için ışık tutması adına. Her gün iki üç saat yol gideni gördük. Deli gibi yedi gün antrenman yapanı gördük. Fakat Maria Sharapova dediğiniz sporcunun o elit seviyeye gelebilmesi için babası ülke değiştirdi. Rusya'dan işini gücünü bırakıyor, Amerika'ya geliyor. Düşünebiliyor musun ya? Adam bulaşık falan yıkamış. Yani sen bunu dört beş yaşındaki kızın için nasıl öngörüyorsun? Ya da şu an ne yazık ki dokuz altı çalışan, sürekli uğraşan bir anne baba çocuğuna nasıl bu vakti, bu fedakarlığı yapacak?
O zaman fedakarlık dediğim şey sadece sporcunun değil, ailenin de verdiği bir fedakarlık.
Kesinlikle öyle. Hani nasıl basketbolcu olurum ya da nasıl sporcu olurum diyorsan ailen kadar olursun.
Sana ne kadar inanan bir ailen varsa o kadar sporcu olursun. Bu seni iki saat antrenmana götürmek değil. Senin arkanda durmak, beslenmeni takip etmek. E, imkanlar giriyor işte. Bakıyorsun. E, şimdi şöyle bir komiklik yapayım size. Siz de durdurup bence yorum yazın burada. Kimi diyor ki sen çocuğa sporu öğretirsin. Çocuk resim sever, müzik sever, sporcu olmaz. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı lütfen aşağıda belirtin. Videoyu durdurun. Size şimdi bilimsel örneklerle biraz gidelim. Şimdi ben çocuğu basketbol, üç yaşında bir oğlum var benim. Şu anda iki buçuk yaşında da üç yaşında spor hayatı başlayacak. Bezi attığı zaman bence onu bir cehennem zamanları bekliyor ama ben bu üç yaşındaki çocuğumu jimnastiğe verdim. Jimnastikten aldım, işte başka bir spora verdim, ona verdim, buna verdim. Ben bu çocuğu bu şekilde yönlendiriyorsam, hatta manipüle ediyorsam sizce bu çocuk başka branşlarda, sanatta, işte matematikte, şiirde, müzik aletlerinde, sporda olduğu kadar başarılı olabilir mi? Size öncelikle bu soruyu sormak istiyorum. Sizlere sorayım hızlıca. Öge.
Valla neden olmasın?
Neden olmasın?
Bence sanatla spor bir arada.
Ama elit seviyede ne yazık ki öyle değil işte. Kesinlikle yapabilir. Hatta bu arada bir info vereyim. Öge'de elektro gitara başladım ben.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Ben de çalıyordum. Bunu biliyor muydun?
Biliyordum.
Vay.
Video çekiyorduk.
<laughs>
Sen hatta setup kuruyordun ya.
Gerçi doğru, evet. Unutmuşum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Onun üzerine de konuşuruz arkadaşlar ama dediğim gibi bir çocuğu yönlendirmekten geçiyor bu süreç. Önce doğru yönlendireceksiniz. Sonra hayatını bu yönde kurmaya başlayacaksınız. Ve daha sonrasında da iyi bir hocaya, iyi bir sisteme, iyi bir antrenman sayısına hitap etmesi gerekiyor. Çok fazla genç basketbolcumuz var. Basit bir örnek vereceğim. Haftada kaç antrenman yaptığınızı düşünün, sorgulayın, yazın. Siz bir haftada atıyorum şu anda Ankara'da bir iyi takım beş gün antrenman yapsın, bir buçuk saatten antrenman yapsın. İşte totalde on antrenman, on iki antrenman yaptığını düşün. Bu en iyi, Ankara'nın en iyi seviyesinde bundan fazla antrenman yapan e, takım olduğunu düşünmüyorum. Yapıyorsa da helal olsun. İstanbul'daki bir sporcunun basketbolcu olmak adına kaç antrenman yaptığını biliyor musunuz? Haftada on dokuz yirmi antrenman yapıyor.
Bunlar bireysel mi, takımla mı birlikte?
Bunu takım antrenmanları bunlar. Bireysel konuya da geleceğiz. Ama tabii ki burada şu an basketbolun değeri olan, hatta tüm sporların değeri olan atletik performans var. Apayrı bir video konusu olarak onu ele almak istiyoruz. Bir çocuk yirmi yirmi dört antrenman yaparken bir çocuk da on sekiz antrenman, on iki antrenman yaptığı anda bile şu laf çıkıyor karşımıza. İşte biz niye İstanbul'a yenildik? Biz niye şu takıma yenildik? Bu takıma bu yüzden yeniliyorsun. Bir Ankara basketbolcusu birinci ligde oynayan, yani A liginde oynayan bir basketbolcudan bahsediyorum. Sezonda oynadığı maç sayısı otuz otuz iki. Taş çatlasın otuz sekiz. Bir İstanbul basketbolcusu veyahut bu işi iyi yapan bir e, formül bu işte. Takımın antrenman veya maç sayısını biliyor musunuz? Bir sezonda bir taraf otuz sekiz maç yapıyor, bir taraf altmış dört, altmış sekiz, yüz maça çıkan takımlar vardı. Kimdi bu? Banvit. Ülkemiz Banvit'e sahip çıktı mı?
Banvit kapandı. O fabrikamız kapandı mesela. Basketbolcu Tolga Geçimler, Alperen Şengünler, aklınıza gelebilecek tüm isimler hepsi buradan çıkıyordu. En son işte onların halefi selefi Arda, Emir Arda Sivas oldu. O da sakatlıklarla mücadele ediyor. Beğendiğim bir oyun kurucu. En son Banvit onları çıkartabildi ve Banvit maddi yetersizlikten kapandı. Çok üzüldük buna. Şimdi bu sistemin içinde fabrika gibi bir çocuk çalışmazsa, sabah kalktığı zaman işte kahvaltısını belli bir yerde yapacak, yemeğini belli bir yerde yiyecek takımla beraber. Aynı zamanda gidecek bu çocuk takımla çift antrenmana girecek. Bu antrenmanların hepsini kondisyoner ve atletik performansçı eşliğinde hazırlayacaksınız. Daha sonra bu çocuğun maç yapması lazım. Spesifik örnek vereyim size. Bir Banvit takımı dedik işte altmış sekiz yetmiş maç yapabiliyor bir sezonda. Sen otuz iki maçla onu yenemezsin. Yenmene imkan yok. Yeniyorsan da çok büyük bir yıldızın vardır. O gün basketbolun dinamiklerinde elin tutmuştur, atmışsındır. Çok hani uç bir örnek. Bu da olmaz. Yani basketbolcu olmak istiyorsan ama belli bir sistemin içinde yüksek sayıda maç temposunu yakalaman lazım.
Peki ben mesela atıyorum Ankara'da bunu bulamıyorum dedin. Bir öğrencimiz illa İstanbul'a mı gitmek zorunda yoksa Ankara'da alternatif metotları var mı bunun?
Evet, şimdi biliyorsunuz eskiden Arda Aydoğan YouTube kanalında bunları ben daha motivasyonel dile getiriyordum. Ama söylüyorum size, elit seviyede basketbol oynamak istiyorsanız maalesef ki belli bir sayı maç sayısına çıkamazsanız orayı yetişemezsiniz.
Bu sayının alt limiti ne kadar peki? elli maç mı?
Antrenmanla çok doğru orantılı. Şu an herhangi bir antrenmanda ya da kulübümüzün hangi şiddette yoğunlukta antrenman yaptığını bilen bile yok. Kendi antrenörü bile bilmiyor. Buna net bir sayı, hani dedik ya matematiksel formül verelim. Diyorum işte otuz iki otuz sekiz maç aralığında elli maç yaparsan sen on on iki maç daha fazla yaptın, yirmi maç daha fazla yaptın. Tabii ki onları yakalayabilirsin. Ama bu bir seçimden geçiyor. Yani ne kadar büyük bir havuzdan oyuncu seçmenle alakalı. Şimdi basketbol örneğimizde basketbolda patlayıcı olman gerekiyor. Hızlı olman gerekiyor. Çok teknik olman gerekiyor. Oyunu okuyabilen oyuncular yetiştirmen gerekiyor. Ülkemizdeki spor okulları oyuncu seçebilen kapasitesi çok az. Ama ben iyi bir kulüpsem, üst yapım varsa ben seçme yaparım ve orada belki bin, bin çocuk havuzundan oyuncu seçerim. Bu oyuncuyu seçtiğimde ben en iyileri almış olurum zaten. Antropometrik ölçümümü tamamlarım. Hız testi ölçümlerimi tamamlarım. Anne baba genetiğine bakarım. E, baktım anne baba uzun. Bu çocuğun kısa olma ihtimali var mı? Genetikçilere soruyorum. Yok, yok, yok. Uzun çocuğu seçtiysem ben U onda yenildim, on ikide yenildim. E, on dört on altıda bir de ben bunlara altmış maç koyabiliyorsam beni kim yenecek? Ben kimden oyuncu seçeceğim? Yenen takımdan oyuncu seçeceğim. Elit seviyeye geçmek için arkadaşlar İyi çalışacağız, iyi bir sistemin parçası olacağız ve dediğim gibi bakın antrenman sayısı da değil bu. Basketbolda spacingler beşe beş oyunlarda maç sayısını yakalamanız lazım. Bunu geç öğrendik ne yazık ki. Ülkece geç öğrendik. Hatta şu an Ankara'da hala maçlar bitmedi. Okullar bitti. Çocuklar tatile gitti. Maçlar oynanıyor şu an, hatta çoğu devam ediyor maçlar.
Hala devam mı ediyor?
Lig bitirilemedi mesela. Takip ediyoruz. E, çocuk otuz sekiz maçını da yarısını bu off season dediğimiz kavram var ya. Çocuk belki de son dört beş maçını burada oynayacak. E, motivasyonu yok, yüzde yüzünü vermiyor, hava sıcak, kafada tatil modu var. Sen altyapı sporcusuna böyle imkanlar sunduğun zaman bu çocuğun profesyonel olmasını bekleyemezsin. Çok dağılmadan, aslında biraz da sitem <laughs> ediyorum burada belki basketbola. Çok dağılmadan hızlıca e, üzerinden geçip toparlayalım konuyu. Bir, çok sayıda maç oynaman gerekiyor. Doğru bir sistemle gelmen gerekiyor. Amerika'da ne yapıyorlar? bire sıfırla başlıyor çocuklar. bire sıfır tüm metotları öğreniyor. Bu çok zor bir şey değil. doksan altı saat eğitimi var bunun. Hatta reverse kullanan çok az artık. Reverse de çıkar. seksen saat eğitim verdiğinde çocuk bire sıfır tüm metotları tamamlıyor. bire bir, bire iki, ikiye bir, ikiye iki, üçe iki, üçe üç, dörde üç, dörde dört, beşe beş temposuna geldikten sonra bu doğru bir sistemde gittiğini ilerletiyor. Bu çocuklara daha sonra atletik performansı, genetik yatkınlığına göre ölçümlerini yapacaksın. Daha sonra bu çocuklara deli gibi maç oynatacaksın. Tecrübe olacak, sahayı tanıyacak, pozisyon tanıyacak. Elit seviyeye doğru beslenmeyle, bu dediğimiz farkındalıkla, tabii ki bunun diğer işte mental, motivasyonel koşulları, azmi, savaşçı olması, hırsı olması, bu tekniklere daha sonra gireriz. Farklı bir video da yaparız ama bir çocuk basketbolcu olmak istiyorsa bu dediğimiz koşullarda büyüyüp, yetişip, maç sayısını tamamlayıp fokusunu bu yöne verecek. Yani şey var ya, rapçiler yazıyor ya işte doğum günümde bile yok yaş pasta. Bunu hangi sporcu yapabiliyorsa o öne çıkıyor inanın. Bu tempodan çıkmamaları lazım. Sistem şimdi gelişti. Spor psikolojisi, spor psikologlarımız geldi. Bazı takımlar bunu kullanıyor. Diyetisyenler geldi. Diyetisyenler kendi içinde ayrıldı. Spor diyetisyenliği üzerine geldi. iki bin sekiz yılında çıkmış bir makale var. Ee, orada en zor meslekler yazıyor işte arkadaşlar. Ee, orada ilk üç meslekten biri profesyonel sporcu olmak. Bu dediğimiz olayın zorluğunu lütfen anlayın. Hepimiz basketbol oynayabiliriz.
Bahsettiğin şeyler çok fazla bileşen içeren bir denklem. Zaten çok zor.
Aynen öyle. Yani hepimiz elbette hayal kuracağız. Hepimiz bunu isteyeceğiz. Hepimiz bu işin içinde her zaman neyi savunduk? Elit seviyeye çıkamayabiliriz ama bu kültürün içinde yaşam, var olmalıyız. Bu kültürün içinde oynamalıyız. Ama ben basketbolcu olacağım, ben profesyonel olacağım diyorsan bazı şeyleri göze alman ve senin değiştiremediğin şeylerin de ülkecek değişmesi lazım. Yani guard sorunu bitti mi soruyorum size. Şu an Türkiye'de iki bin beşte Emre Melih Tunca var. Onun dışında hala bir klişedir. Tüm basketbol konuşur, tüm basketbol tartışır. Türkiye'den guard çıkmıyor.
Gel bir sürü antrenör arkadaşımız var. Kendini Kaf Dağı'nda gören antrenörler, mütevazı antrenörler, çok yetenekli antrenörler ya da hak etmediği halde hak etmediği takımda görev yapan antrenörler çıksın konuşsun bu videoda. Hadi bakalım desin ki ya işte bizim guard sorunumuz yok. Var, ne yaptın, neyi değiştirdin? Bana da eleştiri gelebilir. Neyi değiştirebildik? En azından doğru bildiğimiz üzerine çalışıp doğru sporcular yetiştirmeye çalıştık.
O zaman sporcu olmak dediğimiz şey bence sadece sporcunun kendisi ve ailesinde değil, aynı zamanda altyapı yapılanmasıyla da çok alakalı bir şey.
E, tabii ki e, şu da var bu arada. Çıkan bir şekilde çıkıyor. O yetenek çıkıyor. Ama dediğim gibi bu yola baş koyup kim kendini zorlayabilecek? Tüm bir okyanusa karşı gelen bir dalgayı kim göğüsleyip ona karşı mücadele edecek ya da kim pes etmeyecek? Çok kısa bir örnek vereceğim. Deniz e, hatta çok mütevazı bir arkadaştır. Deniz Gürbüz, doksan sekiz doğumlu bir guard. Kendisi de bayağı herhalde şey yapar bana, oğlum niye konuştun diyebilir bu videodan sonra. Arkadaşlar açık yüreklilikle söylüyorum. dokuz sene antrenörlük yaptım. Hayatım boyunca basketbol oynadım, maçlara çıktım. İkincilik düzeyinde oynadım, birincilik düzeyinde oynadım. Deniz Gürbüz gibi Ankara'ya bir guard gelmedi. Gelmedi. Antrenörlük yaptığım dönemde de gelmedi. Oyunculuk yaptığım dönemde de gelmedi. Ee, bu oyuncunun neden profesyonel olmadığını şöyle söyleyeyim. Deniz kendi isteğiyle bıraktı basketbolu. E, bunun yanındaki etkenler tabii ki vardı. Belki motivasyonu bitti, hayali bitti, istemedi. Biz öyle bir oyuncuyu basketbola kazandıramadıysak bu bizim ayıbımızdır. Yani ben bunu antrenör olunca daha iyi anladım, biliyor musun? Deniz oynarken çok eleştiri gelirdi işte. Deniz çok işte şut kullanıyor, çok maçı satıyor şu. Hayır abi, adam basketbolu iki üç step öndeydi herkesten ve bu adam basketbolcu olmadı. Bana göre de A milli adayıydı. Dediğim gibi bu videoda biz kendi bildiğimiz üzerine konuşuyoruz. Tartışabiliriz, altına yorum yazabilirler. Ee,
Hatta yorumları bekliyoruz. Özellikle PlayStation beş miydi?
tabii, hah, bakın e, onun üzerine gidelim. Söylüyorum size, bulunduğunuz bir altyapı organizasyonunda koçunuza baskı yapın. Deyin ki koç beni işte altmış maça çıkar sezonda. Ve çok tempolu bir şekilde doğru bir atletik performansçıyla çalışın. Diyetisyenle çalışın.
Başlarken bize yazsınlar ama.
Yazın bize. Bu diyetisyenle çalışın ve bir başlangıç tarihi, bir de bunu proje gibi düşünün. E, projenin bir başlangıç tarihi olsun, bir de bitiş tarihi, o yaza hedefleyin. Siz on aylık periyotta altmış maça çıkmayı hedefleyin. Bununla beraber atletik performans çalışın ve bu sistemde basketbolunuzun nereden nereye geldiğini, hangi takımların sizi istediğini, gerçekten gelişip gelişmediğinizi, bakın bu şey değil ha, öyle üç seviyesinden beş seviyesine atlamak değil, sizi üçten sekize atlatacak bir sistemden bahsediyorum burada. Ve derseniz ki ben dediğin her şeyi yaptım, şu kadar maça çıktım, hiçbir şey olmadı, ona da PlayStation vereceğim. Ama bu herkese nasıl verelim Ogi?
Yapan herkese vereceğiz yani aslında. Ama öyle anladım ben.
Yani düşünsene yirmi kişi yapsa prodüksiyonumuz ve Prolog şu an bunu karşılayamaz gibi.
<laughs> Bir yapsınlar da yapan arkadaşlara bir şekilde biz yardımcı oluruz.
Evet. Bir şekilde yardımcı olacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, basketbolcu olmak için çok maça çıkmanız lazım. Çok oyun görmeniz lazım. Ve bunu ailenizle beraber fedakarlık yaparak yürütmeniz lazım.
Evet efendim, yavaştan toplayalım isterseniz.
Prolog YouTube kanalımızdaki videolarımızın basketbol içerikli olanıydı. Bu videomuz burada bitti. Yorum yapmayı, beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diyorum, birlikte büyüyeceğiz. Aklınıza gelen her şeyi de yorumlara yazabilirsiniz. Eleştirilere açığız. Yorumları okuyacağız. Bizzat biz cevap vereceğiz. Hem ekibimiz hem ben tek tek okuyacağız. Kendinize iyi bakın.
Prolog'da kalın.
Prolog'da kalın.